Merhaba, kahvenin tarihine daha önce değinmiştik. Bugünkü konumuz kız isteme ve Türk kahvesi. Türk kahvesi köpüğü bol, kırk yıl hatırı var ve büyük ihtimalle tuzlu. Tarihler çok eskiye gidiyor. Osmanlı'da hanımlar kahve yapmayı bir sanat gibi öğrenirdi. Ama iş sadece kahve yapmakla bitmezdi. Aynı zamanda damadı stres testine sokmak gibi bir yan etkisi vardı. Ve işte geldik en kritik ana. Tuzlu kahve. Söylentiye göre Osmanlı'da kız istemeye gelen damat adayına kahve ikram edilirken içine tuz katılırdı. Eğer damat kahveyi yüzüne ekşitmeden içerse aşkı için her zorluğa katlanacağına inanılırdı. Günümüzde bu gelenek hala devam ediyor. Ama bazı gelin adayları işi bir tık ileri götürüp kahveye acı biber, sirke, hatta ketçap bile koyuyor. Yani düğünden önce damadın dayanıklılığı test ediliyor. Sonuç olarak Türk kahvesi aşkın, sabrın ve bazen de mide yanmasının sembolüdür. kırk yıl hatırı var ama içeriği kontrol etmekte de fayda var. Peki sizin eşiniz sizin kahvenize tuz atmış mıydı? Ketçap ya da pul biber ya da karabiber, motor yağı. Yorumlarda paylaşın.